Edinilen bilgiye göre olay Buca'da meydana geldi. İddiaya göre Buca Kırıklar hattında yolcu taşımacılığı yapan minibüsün şoförü Mehmet Elibol ile yolcu arasında henüz belli olmayan bir sebepten dolayı tartışma çıktı. Tartışmanın büyüyerek kavgaya dönüşmesi üzerine A.Ş., yanındaki bıçakla minibüs şoförü Mehmet Elibol'u yaraladı ve olay yerinden kaçtı. Elibol kanlar içerisinde yere yığılırken, olayı görenler durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan incelemede talihsiz adamın hayatını kaybettiği belirlendi. Öte yandan polis ekipleri tarafından olayın yaşandığı sokak güvenlik çemberine alınırken, olay yeri inceleme ekipleri, minibüs içerisinde ve çevresinde incelemelerde bulundu. Polis ekipleri, çevredeki güvenlik kameraları ve görgü şahitlerinin ifadeleri doğrultusunda şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı.